Bag it. I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I, I'm hunting, looking for a come up. This is freaking awesome.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eğlenceli, bir o kadar da kolay masa tenisi oyunu yapıyoruz. Gelin ilk olarak nasıl oynandığını bir izleyelim. Evet arkadaşlar, bu eğlenceli oyunu izlediniz. Şimdi nasıl yapacağız? Hemen beraber başlayalım. İlk olarak karakterlerimi eklemekle başlıyorum. Evet arkadaşlar, karakterlerimi ekledim. Şimdi karşıya bir raket daha yapıp karakterlerime isim vereceğim. İkinci karakterimi oluşturdum karşı tarafa rakip olarak. Hemen karakterlerime isim veriyorum. Şuradan. Evet arkadaşlar, karakterlerimi ekledim. Son olarak da oyun açılırken üç, iki, bir diye geri doğru sayarak başlamasını istiyorum. Onun için de dosyadan karakterlerimi ekliyorum. Burada hazır olarak Scratch'in kendi rakamları var. Kostüm Letters'tan. Buradan istediğinizi ekleyebilirsiniz. Ben Funky eklemek istiyorum. Tamam dedim. üçü ekledim. Bunun ilk olarak tıklandığında görünümden boyunu yüzde iki yüz yapmak istiyorum. Büyük olsun. Şöyle bakalım nasıl oldu. Biraz daha mı büyütsek? yüzde iki yüz elli olsun. Harika. Şimdi üç, iki, bir olarak gelmesi için karakterimizi ekledik. Buradan kostümlerden kostüm eklemem gerekiyor. İçeriye aktar yöntemiyle iki ekledim. Tekrar içeriye aktar yöntemiyle birimi ekledim. üç, iki, bir olması için hemen kodlarımıza bir göz atalım. Kontrol sekmesinden tıklandığındayı öncelikle alıyoruz. Daha sonra görünümden göstersin ve sıfır noktasından başlasın.
X sıfır Y sıfır noktasından başlasın. Tam olarak ekranımızın ortasına geldi şu an. Daha sonra boyunu yüzde iki yüz elli yaptık. Son olarak da kostümlerimi eklemem gerekiyor. İlk olarak üçten başlasın. Sonra bir saniye beklesin. Tekrar ikiye geçsin. Hemen şu kod parçamı çoğaltıyorum. Altına ekleyip bunu da bir yapıyorum. Ve son olarak da kontrol sekmesinde bir saniye daha beklettikten sonra gizleyip artık oyunuma geçmek istiyorum. Bunun için de bir duyuru yayınlamam gerekiyor. Bu duyuruyu hemen şöyle yapıyorum. Gizledikten sonra yeni diyorum. Başlat duyurusu yayınlansın. Tamam dedik. Son olarak da ee, şimdi üç, iki, bir diye sayacak ama tekrar ki bir sonraki sayışında masanın arkasından başlayacak. Bunun da önüne geçmek için tıklandığında on defa tekrarla kodunun içine bunu yirmi yapalım. Görünümden öne gidin komutunu ekliyoruz. Yani bu şu işe yaradı. Oyunu ikinci başlattığımızda üç, iki, bir yazısı masanın arkasından başlamaması için bu yirmi defaya kadar kullanılabilir durumda şu an, arttırabiliriz. Buradaki kodlarımız bu kadar. Hemen masa kodlarımızın içine geçelim. Baştan kolaydan başlıyorum ki biraz daha gitgide zorlanalım. Masa kodumuzda şöyle bir hamle yapacağız. Kontrol sekmesine geldik. Tıklandığında görünümden değil hareket sekmesinden sıfır sıfır konumuna gidin dedik. Çünkü masamızı yanlışlıkla hareket ettirdiğimizde tekrar asıl yerinden başlasın diye. Daha sonra raketimize hemen bir bakalım. İlk olarak kendi raketimizi yapalım. Kolaydan zora doğru gidelim. Kendi raketimizin içine geldiğimizde çok küçük kod parçaları ekleyeceğiz. Tıklandığında ilk olarak hareketten yönüne dön komutunu alıyoruz. Bunu da yukarı yönüne dön diyoruz. Yani sıfır yönüne dön. Bu ne demek? Yukarı yönüne dön demek. Raketimizle vururken yukarı doğru biraz hamle yapmasını istiyoruz. Ve X'ini sıfır yapın diyoruz. Daha sonra karakter birin içine yazmış olduğumuz başlat yayınla komutunu çalıştırmamız gerekiyor. Bunu çalıştırmamız için kontrol sekmesinde başlat aldığında komutunu alıyoruz. Sürekli olarak tekrarlamasını istediğimiz için sürekli komutunu da ekledikten sonra hareket sekmesinde X, Y konumuna gidin komut parçasını ekliyoruz. Burada sadece raketimizin X yönünde hareket etmesini istediğimiz için algılama sekmesinden mouse X olarak değiştirdik. Şu an sadece mouse'un X yönünde gidecek ve Y eksi dört pardon Y eksi doksan dört konumunda hareket edecek. Ve son olarak da top karakterimize doğru dönmesini istiyoruz. Yani topa vurduğunda vuruyormuş efekti vermesi için. Karakter sekmesine geldiğimizde doğru dönün kod parçamızı süreklinin içine ekledik. Daha sonra top karakterini seçtik. Bu bizim kendi raketimizin kodlarıydı. Şimdi bilgisayara karşı oynadığımız raketin kodlarına bir göz atalım. Raket ikinin içine geldik. Karakter bir ile başlatmış olduğumuz başlat komutunu burada da kullanmamız gerekiyor. Başlat komutu başladığında bir saniye beklesin ve sürekli olarak hareket sekmesinde konumuna gidin kodunu ekliyoruz. Ama ben bunu belirli bir süre içinde yapmasını, yani hareket ederken bir sürekliliği olması için bu konumuna gidin kodunu kullanmak istemiyorum. Bunun için de bir saniyede konumuna gidin kodunu kullanacağım. Bunu sıfır saniyede yaparak biraz daha hareketlendirmek istiyorum. Daha hızlı hareket etmesi için. Algılama kısmına geldik. Buradaki bilgisayarımın oynadığı raketin nasıl hareket edeceğini şimdi yapacağız. Bunun için kullanmamız gereken kod karakterin X konumu noktası. X karakterin X konumu noktasını X kod parçamızın içine koyduk. Daha sonra karakter bir yerine top karakterimizi seçtik. Bilgisayarımızın oynadığı raket topun X'ine göre hareket etmesi için. Y'si de sabit bir düzlemde yanal hareket yapacak. Son olarak da karşıdaki raketin topa vurduğunun belli etmek için bir efekt uygulamamız gerekiyor. Bu efekti de şöyle sağlayacağız. Başlat komutu tekrar başladığında bir saniye beklesin ve sürekli olarak top yönüne doğru dönsün. Bilgisayarımızın oynayacağı raketin kodları da bu kadardı. En son olarak top kodumuza geldik. Asıl önemli olan yer burası. Topumuzun karşı düzlemde biraz daha küçük bir hareket, bizim düzlemimizde daha büyük bir hareket uygulaması için değişik kod adımları uygulayacağız. Bu adımlara başlarken karakter birimi, birin içine yazmış olduğumuz başlat komutunu yayınladığımızdan Başlat komutu yayınlandıktan sonraki olan kod parçalarına göz atacağız. Başlattığından sonra başlat komutumuzu ekranımıza aldık. Topumuzun daha büyük çıkmaması için şu anki görünümü olan yüzde on boyutunu kod parçamızın içine yerleştirdik. Daha sonra bir saniye beklemesini istiyoruz. Bir saniye bekledikten sonra top karşıdaki bilgisayarımızın oynayacağı rakete doğru yol alması gerekiyor. Bunun için şöyle bir ayar yapmamız gerekiyor. Hareket sekmesine geliyoruz. Rastgele konumuna gidin kodumuzu alıyoruz. Ama bizim zaten y'miz koordinat olarak yüz koordinatında sabit olacak. Sadece x'imizi altta görünen koordinat sistemine göre yönlendireceğiz. Neye göre yönlendireceğiz? Şu an mouse'un örnek olarak x altmış beş noktasında x altmış beş ve x eksi altmış beş noktalarında hareket etmesini istiyorum. Karşıdaki rakete göre. Onun için operatörler kısmında rastgele sayı seçin komutunu alıyorum. Rastgele eksi altmış ve altmış arasında bir x koordinatı üretmesini istiyorum. Daha sonra kontrolden sürekli komutunu alıp içine sürekli komutumuzun içine topumuzun bizim raketimize doğru gelmesini sağlayacağız. Bunun için de hareket sekmesinde bir saniyede X Y konumuna gidin kodunu alıyoruz. Bu hareket bütünlüğünü sağlamak için, yani topun bize doğru geldiğini göstermek için buradaki bir saniyeyi de sıfır nokta beş saniye olarak düzeltiyoruz. Y'miz sabit olacak. Ee, tam olarak şu noktada, yani eksi yüz Y konumunda olacak. Sadece x'imizi rastgele bir sayı üretmesi için operatörler kısmından arasında rastgele sayı seçim komutumuzu aldık. Komutumuzu neye göre sağlayacağız? Koşulumuzu alt tarafta görmüş olduğunuz şu koordinatları x'e göre ayarlayacağız. X yaklaşık olarak yüz altmış, yüz yetmiş, E, X eksi yüz yetmiş ile yüz yetmiş arasında rastgele bir konuma gitsin. Yani top karşıdan burayla burası arasında rastgele bir x değerine sahip olsun. Y'si zaten sabit, şu noktada tekrar raketimizle buluşacak. Son olarak son bir adımımız kaldı. Bize doğru gelen buradaki kodumuzu acaba raketimize değiyor mu? Bunun sorgulamasını yapacağız. Bunun için de kontrolden Eğer ise başka komutumuzu alıyoruz. Eğer ise başka komutumuzu üste eklediğimiz komutun altına yerleştiriyoruz. Eğer ise buraya algılama kısmından yaklaşıyor mu komutuna raket bir seçeneğini ekliyoruz. Eğer topumuz karşıdan bize gelirken raket bire değiyor mu? Değiyorsa ne olacak? Topumuz tekrar karşıdaki raket, yani karşıdaki konuma geri gidecek. Ama bunu da üstteki gibi değil de şu alttaki komutumuz gibi sıfır nokta beş saniyede yapacak. Onun için hareket kısmında aynı kodumuzu alıyoruz. sıfır nokta beş saniye yapıp tekrar x'imizi eksi altmış ile altmış arasında, yani burası ve burası arasında rastgele bir konuma gitmesini istiyoruz. Onun için eksi altmış ve altmış arasında x değerlerini aldık. Karşıya gitti. Karşıdaki rakete değdi ya da değmedi. Son olarak da bunu sorgulamamız gerekiyor. Tekrar kontrol sekmesinde eğer ise komutumuzu az önce eklemiş olduğumuz eğer isenin tam olarak içine yerleştiriyoruz. Burada operatörler kısmına ilk önce gelip buradaki değil komutunu alıyoruz. Algılamadan da yaklaşıyor muyu değilin içine yerleştirdikten sonra raket iki yaklaşıyor mu? Değilse tekrar bunun içine girsin. Yani karşıdaki rakete değmiyorsa ilk olarak başlatmış olduğumuz başlat duyurusunu burada durdurmamız gerekiyor. Onun için başlatı yayınlayıp kontrol sekmesinin en altında olan programı durdurmamız gerekiyor. Aynısını da R bire değmiyorsa, yani tam olarak buraya yerleştirmemiz gerekiyor. Aynısını da oraya yapalım. Başlatı yayınlasın ve programı durdursun. Hemen bakalım programımız gerçekten çalışacak mı? Evet, gayet güzel oldu. Son rötuşlarımızı yapalım. Durdurdum. Oyunumuz güzel çalışıyor. Puan eklemedim. Kodlar gitgide karışıyor çünkü. Sizin için en kolay olarak tasarımımı yaptım. Son olarak da sahnemize bir arka plan ekleyelim. Düzenli diyelim. Genelde ben şu açık mavi rengini tercih ediyorum. Tamam dedik. Gayet güzel bir oyun oldu. Hemen bir deneyelim. Yazılar kısmına gelelim. Kodlarımız da gözüksün. Büyük ekran yapıp başlatıyorum.
Oyunumuz bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.